Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin yakışıklı ve karizmatik oyuncusu Kerem Bürsin'den yeni foto geldi arkadaşlar. Kamera arkası ekiple fotosunu paylaşan Kerem Bürsin bu fotoda çok tatlı görünüyor. Sen Çal Kapımı dizisinin onuncu bölümü yayınlandı arkadaşlar. Yarın Sen Çal Kapımı dizisinin on birinci bölümü Fox T V ekranlarında olacak. Bakalım Eda ile Serkan'ın e, ilişkisi ne durumda olacak? Selin Ferit'le evlenecek mi? Ve Serkan Eda'ya olan aşkını itiraf ediyor fragmandan da göründüğü gibi. Bakalım Eda'nın Serkan'a cevabı ne olacak? Heyecanla bekliyorum ben de. Hepimiz izleyip öğreneceğiz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.